Sevgili dostlar merhaba. Bugün sizlere Yusuf Atılgan'ın 1973 yılında basılan Anayurt Oteli'nden bahsetmek istiyorum. Roman Manisa'da ve 1963 yılında olması muhtemel 20 Ekim Pazar günü başlıyor ve 22 gün boyunca olan biteni anlatıyor. Baş karakter Zebercet kimsenin kalıcı olmadığı bir yeri Anayurt Oteli'ni işletiyor. Otel gerçekten var olmuş bir yer bu arada. Yusuf Atılgan çocukken Manisa'da burada kaldığını söylüyor. Bugün otelin yerinde Anavatan Apartmanı var. Romana dönecek olursak baş karakter Zebercet otelin eski işletmecisi olan babasının Ahmet Bey'in vefatı üzerine oteli işletmeye devam ediyor. Tüm hayatı otelden ibaret. Ortalıkçı Zeynep ve otelin kedisi Karamık ile yaşıyor ama o yalnız bir adam. Zeynep, otelin müşterilerinden emekli yaşlı subay, belirli aralıklarla kâr almaya gelen otelin sahibi Karamık, yine müşterilerden tayinle gelmiş öğretmen çift vesaire, tüm bu kalabalığa rağmen yapayalnız, sessiz, çekingen biri Zebercet. Bir gün otele gecikmeli Ankara treniyle bir kadın geliyor. Bir gece kalıyor otelde. Kimliği yanında olmadığı için otel defterine kaydını yapamıyor Zebercet. Ertesi gün yine geleceğini söyleyerek gidiyor kadın. 22 günlük süreçte Zebercet'in onu bekleyişini, onun geleceğine dair umutlanmasını ya da umudunu büsbütün kaybetmesini gelip giden müşterileri okuyoruz bu süreçte. Otelin sahibi aslında Keçecizadeler. Bir zamanların zengin bir ailesi. Otel ailenin yaşadığı konakmış aslında vaktiyle. Acı tatlı ya da çok acı hatıralar burada yaşanmış. Ardından otel haline getiriliyor ve oteli Zebercet'in babası Ahmet işletmeye başlıyor. Ailesiyle burada yaşıyor. Hatta Zebercet burada dünyaya geliyor. Zebercet yalnızlık içinde felakete sürüklenirken sadece kendine, kendi ailesine dair anıları değil, otelde adeta asılı kalmış bir hayalet gibi Keçecizadelere dair bazı acı hatıraları da hatırlıyor. Örneğin otelin konak olduğu zamanlarda ailenin genç oğlu nedendir bilinmez, tırnak içinde nedendir bilinmez, kendini asarak intihar etmiş. Zebercet'in kafasının içinde sayfalar boyu ilerlerken bu anıya da denk geliyoruz. Ayrıca bu gençle Zebercet farklı zamanlarda ama aynı odada doğmuş. Zebercet bu şekilde yalnızlığa hapsolup hatırladıkça, o çok beklediği kadının dönüşü de uzadıkça detaylar daha karanlık hale geliyor. Otele ve çevresine mecburen hapsolmuş bir hayat onunki.
Bazen otelden çıkıp fazla uzaklaşmadan Manisa sokaklarında dolaşıyor. Bir akşam genç bir oğlanla sinemaya gidiyorlar. Zebercet'in cinselliği biraz karmaşık. Kadını beklerken kadının kaldığı 6 numaralı odada yaptıkları, ortakçı kadınla ilişkisi ve son olarak bu genç oğlanla girip girmemekte tereddüt ettiği ama oğlandan yeterli derecede olumlu sinyal alsaydı kesinlikle gireceği macera bizi bu konuda çaresiz bırakıyor. Karışık sorulara sevk ediyor. Devamını merak edenlere bırakıyorum. En önemli sorumuz kadın gelecek mi? Gelecekse ne olacak? Gelmeyecekse ne olacak? Zebercet onu beklemeye devam edecek mi? Dediğim gibi devamını merak edenlere bırakıyorum. Roman son derece etkileyici, çok sevdiğim bir roman. Bir zamanlar 100 temel eser arasındaymış ama çıkarılmış. Bu videoyu hazırlamak için romanı tekrar okuduğumda Hamlet'i ve hatta Shining'i hatırlatan sayfalara denk geldim. Örneğin bir yerde babasının zamanında otelden havlu çalma işinin çok nadir olduğunu ama babası vefat edip otelde işler Zebercet'e kalınca çalınan havlu sayısının epey arttığı söylenir. Otelin duvarları arasına sıkışan Zebercet tıpkı Overlook otelindeki tekinsizleşen Jack Torrance gibi kendi karanlığıyla yüzleşiyor. Bir yandan da küçük Danny gibi sığınacak bir yer arıyor. Babasına layık olamayan evlat olarak Zebercet aslında kadını beklerken onun gelmesine bu kadar büyük hazırlık yaparken bu motivasyonla hareket ediyor gibi. Babasının hatırasıyla yaşayan, onun için yapıp eden bir Hamlet gibi. Kadını bekliyor, kadının ilgisine mazhar olunca bu nedenle kendini iyi hissedecek. Ama otelde babasıyla ya da onun hatırasıyla baş başa değil elbette. Daha Zebercet doğmazken yaşanmış kötü olaylar otelin duvarlarından adeta taşıyor. Boş odalar bize göründüğü kadar boş değil ve Zebercet'e de o kadar boş görünmüyor. Bunun yanında bastırılmış ve karmaşık cinselliğiyle her baktığı şeyde cinsel bir ima görebilmesi, ortakçı kadın Zeynep'i sömürüşü, karanlık arzuları, işte röntgenciliği, çok itici bir karakter var karşımızda aslında. Saydıklarımdan başka yönleri de var elbette ama spoiler vermemek için onlara değinmiyorum. Hayatınızda, çevrenizde olmasını istemeyeceğiniz biri aslında Zebercet. Onu okumanın güzelliği de bence buradan geliyor. Kitap da bu şekilde itici, istenilmez bulunmuş olmalı ki MEB tarafından 100 temel eser listesinden çıkarılmış. Baş karakteriyle aynı kaderi paylaşan bir roman Anayurt Oteli. Ama biz onun güzelliğini keşfedelim ve onu asla yalnızlığa terk etmeyelim. Peki Zebercet otelin duvarları arasına bu kadar hapsolmuşken aslında neyi bekliyordu? O kadın onun için sadece bir kadından mı ibaretti? Yoksa Zebercet o kadınla birlikte kaybolan kimliğini Babasının mirasını ve bastırdığı tüm arzularını mı bekliyordu? Anayurt Oteli bize Zebercet'in hikayesi üzerinden modern insanın yalnızlığını, bastırılmış cinselliğini, aidiyet arayışını anlatıyor. Hayatımızda olmasını istemeyeceğimiz, hatta belki de varlığını bile yadsıdığımız o itici Zebercet karakteri aslında hepimizin içinde bir yerlerde sakladığı bir karanlık yanı temsil ediyor olabilir. Yusuf Atılgan bu romanla sadece bir hikaye anlatmıyor. Aynı zamanda bizi kendi içimize dönmeye davet ediyor. Bu yüzden Anayurt Oteli her okunduğunda yeni bir katmanını keşfedeceğiniz, sizi rahatsız eden ama bir o kadar da büyüleyen bir roman olmaya devam ediyor.